Kur'an-ı Kerim'de hayatımızın her safhasına, hayatımızın her perdesine, hayatımızın her zerresine karşı alakalı ayet var. Mesela bir kimsenin evine nasıl gireceğiz? Bir Müslümanın, bir kardeşimizin evine nasıl gireceğimize dair dahi ayet var. Bakın mesela arz edeyim. Sure-i Nur'da geçiyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Bakın yine aynı ayet geldi. Ey müminler! Ey mümin Müslüman olanlar! La tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Ayet. Ey mümin olanlar, Müslüman olanlar! La tedhulu buyuten gayra buyutikum. Sizin olmayan evlere, mülkiyeti sizin olmayan, tapusu sizin olmayan, yani başkalarının evlerine girmeyiniz. La tedhulu, girmeyin. Hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Önceden gitmek istediğiniz o evin sahibinden izin almadan, müsaade almadan, randevu almadan, falan gün size gelmek istiyorum, müsait misin kardeşim diye o evin sahibinden izin almadan o eve pat diye girmeyin, o eve gitmeyin diyor. Hüküm var. Habersiz gitmeyin. Bakın Kur'an-ı Kerim'i görüyor musunuz? İnsanlarla nasıl münasebet kuracağımızı, evlere nasıl gireceğimizi, Müslüman kardeşlerimizle nasıl oturup kalkacağımızı, bütün münasebetlerimizi tanzim eden ayetler var. Nasıl işe başlayacağız? Nasıl oturup kalkacağız? Nasıl devlet kuracağız? Nasıl hükümet kuracağız? Nasıl siyaset yapacağız? Kafirlere karşı siyasetimiz ne olacak? Müslümanlara karşı siyasetimiz ne olacak? Amerika'ya karşı Müslümanların siyaseti, tavrı ne olacak? Vallahi teker teker ayet var. Ya. Hocam sen böyle söylüyorsun ama din ayrı, siyaset ayrı diyorlar. İslamiyet'te siyaset yokmuş. Din ayrı, siyaset ayrı diyen vallahi ve billahi kafir olur. Yeminle söylüyorum. Siyaset demek insanları idare etmek demektir. Hepiniz biliyorsunuz. İnsanları idare etmek demenin adına siyaset diyorlar. Siyaset, insanların yönetimi. Hatta atları idare eden kişilere eskiden ne derlerdi? Seyis. Atları böyle safkan Arap atlarını, yarış atlarını, savaş atlarını idare eden at bakıcısına, at binicisine, atı süren süvari kişilere ne derlerdi ata bakan adama? Seyis, seyis, seyis. Seyis kelimesi siyasetten geliyor.
Halkı idare eden, ülkeyi idare eden, ülkenin yönetimini yerine getiren adam işe de siyaset denir. Bu işi yapan adamlara siyasi adamlar denir. E Cenab-ı Hak da dinini, Kur'an'ını insanları idare etmek için göndermedi mi? İşte siyaset budur. Din ayrı, siyaset ayrı sözünü işitirseniz, bunu söyleyen Kabe'den döndüğü zaman söylese dahi bu adam kafir olur. Çünkü Kur'an'ı bilmiyor. Veya da biliyor da böyle söylüyor. Bakın yani bir kardeşimizin evine nasıl gireceğimize dair hüküm var. La tedhul
Buyuten gayre buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. O eve gitmeden evvel o evin sahibinden izin alacaksınız ve eve gittiğiniz zaman da Esselamu aleyküm diye selam vereceksiniz. Selam vermeden girmeyi Rabbimiz yasaklıyor. Hüküm koyuyor. Hani din işleri ayrı, dünya işleri ayrıydı. Yani Kur'an sadece camiye girip çıkmayı mı anlatıyor bize? Evlere nasıl girilir, köylere nasıl girilir, efendim hükümete nasıl girilir, devlete nasıl girilir, aya nasıl çıkılır hakkında vallahi ayet var. Merih gezegenine nasıl gidilir, göklere nasıl çıkılır, yerin dibine nasıl inilir, madenler nasıl işletilir, maden, vallahi ayet var.